Tarihimize Gezi olayları adıyla bir ihanet,
Ben Çağdaş Caner Tuna. Videoya hoş geldiniz.
bir utanç, bir vandallık vesikası olarak geçen hadiselerin 9. yılındayız. Olaylar İstanbul'da Gezi Parkı'ndaki birkaç ağacın kesildiği iddiasıyla 2013'ün Mayıs sonu, Haziran başı gibi alevlendirilmişti. Ağaç bahanesiyle çakılan kıvılcım bir anda Türkiye'nin hükümetini, milli projelerini, uluslararası çıkarlarını hedef alan bir kalkışmaya dönüşmüştü. Düşünün, Dolmabahçe, Bezmi Alem Valide Sultan Camii'nin içinde bu eşkıyalar, bu teröristler, evet, bira şişeleriyle, bira kutularıyla adeta caminin içini pislemişti. Bunlar böyle. Bunlar çürük. Bunlar sürtük. Bunlar için ulu mabet nedir, ne değildir? Böyle bir şey yok.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.